Merhaba arkadaşlar, Karacan T V'ye hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Merve Tuncer. Bugün sekizinci sınıfımızın basit makineler ünitesine kaldığımız yerden devam edeceğiz. E. Diğer basit makineler. Birinci, dişli çarklar, dişliler. Evet, bakalım neymiş dişliler? Hareketi ileten, hareketin hızını ve yönünü değiştirebilen sistemlere ben ne diyorum? Dişliler. Görselde dişlileri anlatan benim bir görselim var. Dişliler adı üstünde dişlilerden oluşan sistemlerdir. Evet, dişlilerde. Dişlinin çapı büyüdükçe diş sayısı da artar. O zaman çapla diş sayısı nasıl orantılı? Doğru orantılı. Evet, ikinci bilgimiz. Dişlinin diş sayısı arttıkça dönme sayısı azalır. O zaman benim diş sayım ile dönme sayım nasıl orantılı? Ters orantılı. Evet, bir görselimiz var. Dikkat ederseniz büyük bir dişlim, bir de küçük bir dişlim var. Büyük dişlimin tur sayısına ben N bir diyorum. Küçük dişlimin tur sayısına N iki diyorum. Büyük dişlimin yarıçapı R bir, küçük dişlimin yarıçapı R iki. Bunların dönüş yönleri birbirine ters. Unutmuyoruz. Biri sağa doğru döndüğünde diğeri de sola doğru dönecek. Ve benim dişilerde kullanacağım formül N bir çarpı R bir eşittir N iki çarpı R iki. Yani birinci dişlinin tur sayısı çarpı yarıçapı eşittir ikinci dişlinin tur sayısı çarpı yarıçapı. Birbirine temas halinde olan iki dişlide. Büyük dişlide fazla diş bulunur, küçük dişlide ise az diş bulunur. Bunlar doğru, doğru orantılı olduğunu söylemiştik. Büyük dişlide az, küçük dişli ise daha çok döner. Yani ben bu görselime baktığımda küçük olan dişlim daha çok döner. Büyük olan dişlim ise daha az döner. Ve bunlar birbirine temas ettiği için de dönme yönleri ne olacaktı? Birbirine zıt.
Evet. Ortak eksenli dişli çarklarda dişlilerin dönme yönü ve dönme sayıları birbirine eşittir. Bu çok önemli bir bilgi. Eğer eksenleri ortaksa yönleri ve tur sayıları eşittir. O zaman benim büyük dişlimin yönü bu şekilde ise küçük dişlimin yönü de bu şekilde olacak. Büyük dişlim iki tur dönerse küçük dişlim de iki tur dönecek. Yani ne kadar tur sayısıysa bunlar birbirine eşit olacak. Geldik iki kasnak. Sabit bir eksen etrafında dönebilen silindirlerin birbirine kayış yardımı ile. Evet, bu önemli. Bunlarda diş yok. Ne var? Birbirlerine kayış yardımı ile bağlanmıştır. Bunların bağlanması ile de kasnaklar oluşur. Silindirlerin dönme yönleri kayışın bağlanma şekline göre değişir. Düz bağlı kasnaklarda dönüş yönleri aynıdır. Eğer çapraz bağlandıysa bunların dönüş yönleri birbirine zıttır. Kasnaklarda aynı dişliler gibi ortak özellikleri var. Bakalım. Kasnakların yarıçapları eşitse tur sayıları aynıdır. Kasnakların yarıçapları farklı ise yarıçapı küçük olan kasnağın tur sayısı daha fazladır. Bu aynı ne gibi? Dişliler gibi. Dişilerde kullandığım formülü ben bunda da kullanabilirim. Neydi o formül? M bir çarpı R bir eşittir N iki çarpı R iki. Ben bu formülü hem dişlilerde hem de kasnağımda kullanabiliyorum. Eğer kasnakların da merkezi ortak ise bunların da hem dönme yönleri hem de tur sayıları birbirine eşittir. Evet, gelelim dişli çark ve kasnakların kullanım alanları. Bakalım dişli çarklar nerede kullanılıyormuş? Saatte, fabrikada, matkapta, araba motorlarında ve tanklarda ben dişli çarkları kullanabiliyorum. Bakalım kasnağımıza. Kasnakta, bisiklette, vinçte, dikiş makinesinde, elekte ve kalburda ben günlük hayatta kullanıyorum. Evet, gelelim vida. Vida, silindirin etrafına sarılı bir eğik düzlemdir. Neyin etrafına sarılıymış? Silindirin etrafına sarılı. Zaten görselimizde vida var. Günlük hayatta oldukça vidayı kullanıyoruz. Kesinlikle görmüşüzdür de. İki yüzeyi birbirine tutturmak için kullanılıyor.
Vidanın iki dişi arasındaki mesafeye ben ne diyorum? Vida adımı. Görselde gösterelim. Ben bu kısma ne diyormuşum? Vida adımı. Vida bir tur attığında vida adımı kadar ilerler. Vidada kuvvetten kazanç, yoldan ise ne vardır? Kayıp. Bu bilgiyi unutmuyoruz. Kuvvetinden kazanç, aynı oranda da ne olacak? Yolda kaybım olacak. Vida adımı büyüdüğünde, evet adım büyüdüğünde doğal olarak vida daha fazla yol alacak. Fakat ne olacak? Daha fazla kuvvet uygulamam gerekecek. Yani benim vida adımım büyüdüğünde kuvvet kazancım azalacak. Vida da neyi değiştiriyormuş? Kuvvetimin yönünü ve büyüklüğünü değiştiriyor. Bu bilgileri unutmuyoruz. Hem yönünü hem de büyüklüğünü değiştirir. Evet, yine bir görselimiz var. Vida adımları farklı olan iki tane benim vidam var. Vida adımı küçük olan vidalarım. Yani soldaki vidanın kuvvet kazancı fazladır. Neden kuvvet kazancı fazladır? Çünkü döndürüldüğünde daha az saplanır. Benim yolum az olduğu için kuvvet kazancım fazladır. Peki vida adımı büyük olan, yani sağdaki vidama bakalım. Onun da kuvvetten kazancı azdır. Neden azdır? Döndürüldüğünde daha fazla saplanır. Bu bilgiler oldukça önemli. Testlerde zaten vida ile ilgili genelde vida adımı soruları gelir. Altını çizdiklerimi muhakkak not edin. Evet, gelelim tekerlek. Tarihteki en önemli buluştur. Tekerlek de neymiş? Bir basit makinedir. Evet, görselimizde zaten tekerlekler var. Tekerleği de günlük hayatta oldukça kullanıyoruz. Ve son olarak bileşik makine. Neymiş bileşik makine? Basit makinelerin bir araya getirilmeleriyle oluşturulmuş birleşik makineler de vardır. Birleşik makineler hayatımızda çok fazla yer tutar. Peki ben ne diyormuşum birleşik makine? İki ya da daha fazla makinenin birleşmesiyle oluşan araçlara diyorum. Evet, görselde gördüğümüz resimlerin hepsi birer basit makine. Mesela bisiklet, mesela makas, mesela el arabası. Bunları ben birleşik makine örnekleri olarak verebilirim. Evet, el arabası bakalım. El arabası hangi basit makinelerden oluşuyormuş? Kaldıraç. Evet, bak bu gördüğümüz kısım neymiş? Kaldıraç. Eğik düzlemden oluşuyor ve tekerlekten oluşuyor.
Evet, bisiklet. Bisiklet nelerden oluşuyormuş? Tekerlekten, dişliden, kaldıraçtan ve çıkrıktan oluşan birleşik makinedir. Şimdi test sorularında bisikletin nelerden oluştuğunu sorabilir. O yüzden dikkatle altına çizdiğim noktalara önemli yazın. Olta. Dişli çarktan oluşuyor. Çıkrık, sabit makara ve kaldıraçtan oluşan benim bileşik makinemdir. Tırnak makası, kaldıraç ve eğik düzlemden oluşan birleşik makinedir. El mikseri, çıkrık ve dişli çarktan oluşan birleşik makinemdir. Ve makas, kaldıraç ve eğik düzlemden oluşan benim birleşik makinemdir. Evet arkadaşlar, birleşik makineler de bitti. O zaman ben tüm ünitemi tamamlamış oldum. Size yaklaşık yirmi üç soruluk bir alıştırma soruları koydum. Bu alıştırma soruları sayesinde hem konuyu baştan sona bir tekrar olmuş, etmiş olacağız, hem de takıldığınız noktaları daha iyi öğrenmiş olacaksınız. Evet, gelelim birinci sorumuza. Makaralarla ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Bir kesinlik olacak. A. Kuvvetten kazanç sağlar. Doğru. Benim kuvvetten kazanç sağlayan makaram vardı. Bu hangisiydi? Hareketli makaram. Yanına da yazalım. Kuvvetin yönünü değiştirir. Doğru. Bu da benim hangisiydi? Sabit makaramdı. Makara ağırlığı uygulanan kuvveti etkiler. Evet, benim hareketli makaramda makara ağırlığı uyguladığım kuvveti etkiliyordu. Ve D şıkkı enerjiden kazanç sağlamazlar. Kesinlikle makaralar, hatta tüm basit makineler enerjiden kazanç sağlamaz. Bu sorumun doğru cevabı D şıkkı olacak. Gelelim ikinci sorumuza. Kaldıraçlarda kuvvet kazancını hesaplamak için hangi işlem yapılmalıdır? Şimdi benim kuvvet kazancı için iki formülüm vardı. Birini yazalım. Kuvvet kazancı. Birincisi yük bölü kuvvetti. Ama benim kaldıraçlarda kullandığım formül neydi? Bunun tam tersi kuvvet kolu bölü yük kolu. O yüzden benim ikinci sorumun doğru cevabı A seçeneği olacak. Köşede de kuvvet kazancı formülünü tekrar etmiş olduk.
Evet, gelelim üçüncü sorumuza. Aşağıdaki kaldıraçların hangisinde kuvvet ortadadır diyor. Şimdi kaldıraçlar kuvvetin, desteğin ve yükün bulunduğu yere göre üçe ayrılıyordu. Bu örneklerimize bakalım. A. Ceviz kıracağı. Ceviz kıracağında yük ortada. B. Tenis raketi. Evet, ben tenis raketine kuvveti ortadan uyguluyorum. Üçüncü sorumun da doğru cevabı B seçeneği olacak. Dördüncü sorumuz. Basit makine kullanım amacımız aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. İşten kazanç sağlamak. Hiçbir basit makine işten kazanç sağlamaz. B. Enerjiden kazanç sağlamak. Hiçbir basit makine enerjiden kazanç sağlamaz. C. Yoldan kazanç sağlamak. Evet, benim kullanım amacım yoldan kazanç sağlamak olabilir. Sorumun doğru cevabı C seçeneği ama D'ye de bakalım. Hem kuvvetten hem de yoldan kazanç sağlamak. Şimdi ben kuvvetten kazanç sağlarsam aynı oranda yoldan kaybım olur. Yani ben ikisinde de kazanç ya da kayıp sağlayamam. O yüzden dördüncü sorumun doğru cevabı C seçeneği olacak. Evet, gelelim beşinci soruya. Aşağıdaki basit makinelerden hangisinde kesinlikle kuvvet kazancı yoktur diyor. Şimdi kuvvet kazancı olması için benim kuvvet kolumun uzun olması gerekiyor. Bakalım, çıkrık. Bunda kesinlikle kuvvet kazancı var. Eğik düzlemde var. Palangada var. Hareketli makara sayısı arttıkça palangada ne oluyordu? Kuvvet kazancı artıyordu. Ama sabit makarada kuvvet kazancı kesinlikle yoktu. Sabit makarada yüküm uyguladığım kuvvete eşitti. O yüzden beşinci sorunun doğru cevabı D seçeneği olacak. Gelelim altıncı sorumuza. Hareketli ve sabit makaraların birleşimi ile palangalar oluşur. Evet, palangalarda kuvvet kazancını arttırmak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır diyor. Bir önceki sorumuzda zaten doğru bilgiyi verdik. Ne yapmam gerekiyordu ben? Hareketli makara sayısını arttırarak kuvvet kazancımı arttırıyordum. O yüzden altıncı sorunun doğru cevabı A seçeneği olacak. Evet, gelelim yedinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi kuvvetin yönünü kesinlikle değiştirmez? Şimdi benim kuvvetin yönünü değiştiren ve değiştirmeyen basit makinelerim vardı. Hareketli makara kuvvetten kazanç sağlıyordu ama kuvvetimin yönünü değiştirmiyordu. Sorumun doğru cevabı A seçeneği olacak.
sekiz. Makara ağırlıklarının önemsenmediği aşağıdaki sistemde yükü dengeleyen F kuvveti kaç Newton'dur? Soruyu birlikte çözelim. Şimdi benim altmış Newton ağırlığında bir yüküm var. Bu kollara otuz Newton, otuz Newton olarak ayrılacak. Burada da yine benim bir hareketli makaram var. Bu da on beş Newton, on beş Newton olarak ayrılacak. Ve bura sabit bir makara olduğu için P eşittir F olacak. O zaman ben F'ye ne yazarım? on beş Newton. Sorumun doğru cevabı D seçeneği olacak. Evet. Dokuzuncu sorumuz. Aşağıdaki şekilde X bölü P oranı nedir diyor. Şimdi bakalım bunların hepsi dikkat ederseniz orta yerinden bir yere sabitlenmiş. O zaman ben bunlara ne derim? Sabit makara. E sabit makarada da P F'e eşit değil miydi? Yani yük uyguladığım kuvvete eşit değil miydi? O zaman benim sorumun doğru cevabı X bölü P oranı ne olacak? bir. Evet, gelelim onuncu sorumuza. Şekildeki palanga sisteminde kuvvet kazancı nedir diyor. Şimdi kuvvet kazancı neydi? Yük bölü kuvvet. Benim bir palangam var. Ben palangalarda formülü ikiye ayırmıştım. Eğer F kuvvetim aşağı yönlüyse makara sayısına eşitti. Ama yukarı doğruysa da makara sayısı artı birdi. Benim bu sorumda kuvvet kazancım makara sayısı iki olduğu için B seçeneği iki olacak. Gelelim on birinci sorumuza. Aşağıdaki şekilde K dişlisi ok yönünde iki tur attığında M dişlisi hangi yönde kaç tur atar? Şimdi K dişlime bakıyorum. iki tur mu? O zaman benim L dişlimde tam tersi yönde. Küçük olan daha mı fazla atacak? Kaç tur atar o zaman? sekiz tur atar. Evet, M dişlim de tam tersi yönde dönecek. Yani iki yönünde dönecek. Benim küçük dişlim R yarıçaplım sekiz tur atarsa dört R yarıçaplım ters orantı olduğu için K dişlisiyle aynı tur sayısında tur atar. O yüzden sorumun doğru cevabı iki yönünde iki tur olacak. Cevap C seçeneği.
on ikinci sorumuz. Şekildeki eğik düzlemde yüz Newton'luk yükü iki metre yüksekliğe çıkarmak için uygulanması gereken kuvvet kaç Newton'dur? Benim bu konuyla ilgili bir formülüm vardı. Neydi? Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu. Bunu tüm basit makinelerde kullanabiliyorduk. Benim F kuvvetim çarpı aldığı yol kaç? beş eşittir. Kaç Newton'luk yük var? yüz çarpı iki. Benim buradan F kuvvetim kaç Newton gelir? kırk Newton. Doğru cevap B seçeneği. on üç. Şekildeki kuyu çıkrığı ile doksan Newton ağırlığındaki su kovasını çekmek için kaç Newton'luk kuvvet uygulanmalıdır diyor. Evet, yine bu soruyla ilgili de formülümüz var. Yük çarpı yük kolu. Dikkat ederseniz burası da kaç santim? on santim. Benim ağırlığım kaçmış? doksan çarpı yolu kaç? on. F kuvvetini bilmiyorum. Yolu kaç? on beş santim. Benim buradan F yüküm, F kuvvetim altmış Newton olur. Sorumun doğru cevabı C seçeneği. on dört. Küçük çocuğun büyük çocuğu kaldırabilmesi için ne yapılmalıdır? Şimdi benim kaldıraçlarda formülüm yük çarpı yük kolu kuvvet çarpı kuvvet kolumu küçük çocuk kaldırabilmesi için kuvvet kazancının fazla olması gerekiyor. Yani destekten uzaklaşması ve desteğin de neye yakınlaşması gerekiyor? Büyük çocuğa. Çünkü yük çarpı yük kolunun kısa olması gerekiyor. O yüzden sorumun doğru cevabı A olacak. Destek büyük çocuğa doğru kaydırılırsa benim kuvvet kolum uzar ve küçük çocuk büyük çocuğu kaldırmış olur. on beşinci sorumuz. Aşağıdaki kaldıraçların hangisinde daima kuvvetten kayıp vardır diyor. Kuvvetten kayıp olabilmesi için ne olması gerekiyor? Kuvvet kolu kısa. Yani benim kuvvetim ortada olması gerekiyor. Bakalım, el arabası değil, kerpeten değil. Ben cımbızı kuvvetini ortadan uyguladığım için kuvvet kolum kısa oluyor ve burada benim kuvvetten kaybım vardır demek oluyor. Sorumun doğru cevabı C seçeneği. on altı. Aşağıda çıkrık ile ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır?
Kuvvetten kazanç vardır diyor. Doğru olacak. Benim çıkrığımda kuvvet kolum yani büyük R yarıçapım fazla olduğu için kuvvetten kazancım vardır. Ama kuvvetten kazancım varsa da yoldan neyim olur? Kaybım olur. Yoldan kazancım olmaz. Sorumun doğru cevabı B seçeneği. on yedinci soru. Aşağıdaki araçlardan hangisinde dişli çark bulunmaz? Bakalım. Kol saatinde bulunur, el mikserinde bulunur, bisiklette bulunur, vidada dişli çark bulunmaz. on sekiz. Basit makineler nokta nokta ya da nokta nokta kazandırarak iş yapma kolaylığı sağlar. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi sıra ile yazılmalıdır diyor. Basit makineler ne yapıyordu? Ya kuvvet ya da yoldan kazanç sağlayarak iş yapma kolaylığı sağlıyordu. Bunların ikisi aynı anda olmuyordu. Birinde kazanç varsa diğerinde de ne olacak? Kayıp olacak. on dokuz. Birden fazla basit makinenin kullanılmasıyla birleşik makineler oluşur. Bisiklette hangi basit makine kullanılmamıştır diyor. Ben size anlatımımda vermiştim. Bakalım. A. Kaldıraç. Bisiklette kaldıraç bulunur. B. Dişli çark. Dişli çark bulunur. D. Çıkrık. Ama makara kullanılmaz. Sorumun doğru cevabı C seçeneği. yirmi. Aşağıdaki makaralardan oluşan sistemlerdeki kuvvet kazançlarını büyükten küçüğe sıralayınız diyor. Şimdi bakalım. Dikkat ederseniz ben kuvvetin yönüne göre kuvvet kazancını ne yapmıştım? Ayırmıştım. Eğer benim kuvvetim aşağı yönlüyse kuvvet kazancım iki, yukarı yönlüyse de kuvvet kazancım üç. Neden üç? Çünkü ben F'yi nasıl buluyordum? Makara sayısı artı bir. O yüzden de kuvvet kazancım üçtür. Burada da benim bir sabit makinem, bir de hareketli bir palangam var. Pardon, hareketli bir makaram var. O yüzden de tek bir hareketli makara olduğu için kuvvet kazancım iki olacak. Yani iki büyüktür, bir eşittir iki. Sorumun bir eşittir üç. Şunu düzeltelim. Sorumun doğru cevabı C seçeneği olacak.
Evet, yirmi birinci sorumuz. Aşağıda bazı basit makinelerin özellikleri verilmiştir. Yukarıda verilenlerden, basit makinelerden hangisinin adı aşağıda yoktur diyor. Yıldıza bakalım. Yarıçapları farklı, dönme eksenleri aynı silindirlerden oluşan basit makinelerdir. Bu ne olacak? Çıkrık. Kalp, silindir üzerine kurulmuş eğik düzlemden oluşan basit makinedir diyor. Bunun doğru cevabı vida olacak. Üçgen, hareketli ve sabit makaralardan oluşan basit makinelerdir. Palanga olacak. O zaman kaldıraç kullanılmamıştır. Sorumun doğru cevabı C se-, D seçeneği. yirmi iki. Eğik düzlemdeki kuvvet kazancı aşağıdakilerden hangisine bağlıdır diyor. Bakalım, eğik düzlemin boyuna bağlıdır. Eğik düzlemin yüksekliğine bağlıdır. Cismin ağırlığına kesinlikle bağlı değildir. Sorumun doğru cevabı C seçeneği. Neydi zaten? Kuvvet kolu ve yük koluna bağlı olduğu için bunların boy ve yüksekliğine bağlıdır. Evet arkadaşlar, konuyla ilgili sorularımız bitti. Umarım size faydalı olmuştur. Lütfen bu konuyu güzel bir şekilde yazarak tekrar edin ve kaynaklarınızdan da gerekli tüm soruları çözün. Bir sonraki konu anlatımında görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.